Evet. Şu an İzmir Sasalı Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Hayvanat Bahçesi'nin girişindeki doğal yaşam alanındaki hayvanların tanıtım için tabelasıyla başladık. Kafe girişleri. Burada çeşitli hayvan türleri var. Evet. Şimdi burada ne var bakalım. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Sanırım Milli Park gibi bir kuş cenneti burası da. Hmm. Gediz Deltası'ndan olan bir yer. Ağırlık flamingolarla pelikanlarda. Evet bakalım. Şimdi suda neleri görüyoruz. Aslında kuşların göç zamanı geldiği için bugünkü ziyaret biraz zamansız bir ziyaret. Göç etmişler. Ama yine de çok var. Evet. Burası İzmir'in Karşıyaka ilçesi ile Foça ilçesi arasında. Bakalım burada neler göreceğiz bakalım. Bizi neler bekliyor adım adım. Ördekler kenara çekilmişler. Hafta sonu olduğu için yine insanlar var. Soğuk falan olsa da. Evet. Evet, flamingo sürülerine geldik.
Kenara daha yakın oluyorlar aslında. Uzaklaşmışlar bayağı, değil mi? Kenarlar daha mı soğuk?
Ne?
Kenarlar daha mı soğuk oldu?
Çok kenarda değiller.
Evet, burada kenara gelmiyorlar zaten.
Evet Mustafa, sen buraları iyi biliyorsun. Azıcık sen anlatabilirsin.
Ya burası e, yirmi dört kilometre olduğu söylenen bir alanda kurulmuş bir yer. Yani çok eski geçmişini falan iyi bilmiyorum ama yaklaşık e, bir yakın iki yüz otuz altı tane canlı türü olduğu söyleniyor. Şimdi mevsim kış olduğu için çoğu e, sıcak iklimlerin vurduğu yere doğru göç etmiş durumda. Burada e, yavrulara, e, yavruların kaldığı bir dönem. Anne ve yavrular burada kalıyor. Onlar uçmayı öğrenene kadar, bir sonraki göç dönemine kadar buradalar. Ağırlıklı olarak şeyler var. İşte pelikanlar şu anda burada. Ee, daha açık alanlarda şeyler var, ördekler var. Onlar fazla kenara yaklaşmıyorlar.
Flamingolar var.
Flamingolar var.
Bir şey yakaladım.
Kaplumbağa da değişik oldu.
Evet, evet. Evet.
Karetta karetta.
Evet.
Nerede? O kaplumbağa değil, taş.
Sandım taşmış.
<laughs> Taş o. <laughs> Buradaki akıntıdan dolayı öyle.
Evet. Su akınca ben de öyle sanmıştım.
Onlar da var. Kocaman kocaman olanlar.
Ya burayı yayadan ziyade bisikletle daha rahat gezebilirsin.
Değil mi?
Değil mi? Alan çok geniş olduğu için bak şu karşıdaki uç nokta oranın çoğu. E, yarım bir dağ gibi görünen bir bölge var.
Evet.
Onun etrafından dolanıyorsun.
Şu an orayı çekiyorum.
Şuradaki tepelerin arkasından devam ediyorsun. Daire şeklinde şu ilerideki büyük dağın eteğinden tekrar bu noktaya dönüyorsun.
Ta o şu dağın eteğini.
Daire, evet.
Ee, şey, yabani hayvanlar diyor. Onlar şu karşımızda gördüğümüz üç adacık gibi yerde mi?
O orada yaşıyorlar, oradaki sırtlarda yaşıyorlar. Yani tabii tabii, tabii, tabii.
Yılanlar, domuzlar o.
Kanatlı hayvanlar şeyde, suların içerisinde genelde. Diğerleri o ağaçlık alanlarda. E, yırtıcı hayvanlar var. Kuş türleri daha çok suda. Dört ayaklılar şeyde.
Evet.
Ormanların içerisinde. Ağaçlıklarda.
Baharda buraya geleceksin asıl şey dışında değil de.
Bu tahtaları flamingolar için mi kurdular acaba?
Şimdi. Evet evet. Çocuklar.
Flamingo, pelikanlar, yani kuş türleri için hazırlanmış şeyler.
Pelikan yavrular için.
Onlar üremeler için.
Evet.
Ördekler. Kuş türleri de çok fazla. Yani şu anda sayamıyorum hepsini. kırk elli tane şey var, kuş türü var burada yaşayan. Yani o girişte açıklayıcı tabelalar var zaten.
Çektim. Onlardan başladım çekime.
Aynen. Bisikletle çepeçevre bu e, elli metrede falan dolaşabiliyor.
Evet. Pelikan yavrularını da çekiyorum şu an. Bembeyaz ya. Görüntüye bak. Sanki kuzu sürüsünü suyun üzerine bırakmışsın gibi değil mi?
Evet.
<laughs> Bembeyaz.
Onlar biraz daha büyüyecekler, uçmayı öğrenecekler. Seneye onlar da
Seneye olan göç sürüsüne katılırlar artık.
tabii tabii. E burası göç yolu üzerinde. Buradan sonraki göç durağı Manyas Kuş Cenneti. İzmir'den sonra Manyas'a geçiyorlar.
Aslında Manyas daha erken soğumuyor mu? Oradan buraya inip buradan Akdeniz tarafına inmeye e, kalk- kalkışmaları lazım.
Manyas tabii ki erken şey yapıyor. Ben gelişlerini söylüyorum. O şey yaparken Afrika'ya giderken buradan e, geçiyorlar.
Değil mi?
Buradan Akdeniz'e, Akdeniz'den Afrika'ya.
Aynen.
Göç yolları takip etmek kadar ama mantıken öyle.
Şurası yapay mı doğal mı acaba?
Neresi?
Şurası.
Hepsi doğal ama ortalardaki yollar yapay.
İşte onun yaratılışa bak ya.
Yollar yapay. Yollar tamamen mesela burası su şeklinde e, kapatılmış. Etrafı yollarla. Ama açık alanlar var. Suyun giriş çıkış yaptığı. Yürüdüğümüz yol yapay mesela. Şey değil. Doğal. Normalde deniz buraya kadar geliyormuş. Arada adaçıklar oluşturmuş. Sonuna kadar yürüyecek misiniz?
Yok.
Tabelaları takip ederseniz siz zaten şeylere götürür.
Şunu çek. Evet.
Yabani hayvanların olduğu bölgelere götürür.
Burada ne varmış? Flamingolar. Burası daha çok onların ağırlıkta olduğu bir yer.
Bu bölge zaten komple Gediz Deltası diye geçiyor.
Evet.
Evet.
Yani çok